Merhaba, Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltıda bile yapabileceğiniz harika tarifler hazırladık. Sizler de videolarımızı beğeniyorsanız yorum ve beğeni yaparak bizlere destek verebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olarak daha çok tarif ve video gelmesini sağlayabilirsiniz. Kahvaltı ile ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum. Kahvaltı sözünden türeyen bir sözcüktür ve günün ilk öğünü olma özelliğini taşır. Aç karnına günün ilk kahvesini içmeden önce yenilen bir öğün olması sebebiyle bu ismiyle anılmıştır. Kahvaltı masamızı hazırlarken biz ilk önce zeytinlerden başladık. Bizim elimizde birden fazla zeytin çeşidi vardı. O yüzden biz de bu şekilde renklendirmek istedik masamızı. Daha sonra bal ve kaymağımızı koyarak devam ettik. Biz elimizdeki malzemelerle güzel bir kahvaltı masası hazırlamaya çalıştık. Sizin elinizdeki malzemelerle siz de daha farklı sunumlar yapabilirsiniz. Nutella, reçel, çilek reçeli kullandık burada. Daha önceden evde yapmış olduğumuz biberli sosumuz vardı. Onu da değerlendirdik. Kakaolu helvamızı da koyduk. Elimizde üç çeşit salam vardı ve biz de bu şekilde e, güzel bir şekil vererek masaya sunum yapmak amacıyla tabağımızı böyle görsel bir şölene çevirdik adeta. E, daha basit şekillerle de tabii ki şekil verebilirsiniz. Gerçekten masada da şık bir görüntü oluyor. Dediğim gibi siz daha farklı şekillerde yapabilirsiniz. Yine masamıza böyle güzel şık bir sunum yapabilmek için yumurtalarımızı haşladık güzelce. Ee, ve daha önce çöp şişe taktığımız çeri domateslerimiz vardı. Onları fırına vermiştik. Onlar da fırından çıktı, gayet güzel oldular. Üzerine biraz zeytinyağı e, döküyoruz yumurtalarımızı ve yanlarına hazırlamış olduğumuz domatesleri ekliyoruz. Ve üstüne biraz da pul biber, gerçekten güzel oluyor. Sıradaki tarifimiz süzme yoğurtlu salata ve bu tarif gerçekten masanızda harikalar yaratabilir. Çünkü görsel olarak çok şık duruyor ve bize çok beğeniyoruz. Hem de lezzet açısından da farklılık isteyenler de deneyebilir bence.
Süzme yoğurdunu sıkma torbasına aldıktan sonra biz bu şekilde şekiller verdik. Ee, siz daha farklı şekiller de verebilirsiniz. Gerçekten masada sunum olarak çok güzel oluyor ve farklı bir lezzet deneyebilirsiniz. Sıradaki tarifimiz domates kızartması. Ee, bu tarif de gerçekten kahvaltıda farklılık isteyenler için alternatif olabilir. Ee, gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavamıza biraz zeytinyağını alalım. Üzerine doğramış olduğumuz domatesleri yerleştirelim. Daha sonra üzerine kekik serpiştirelim. Kekik çok sevmiyorsanız az da kullanabilirsiniz. Ama lezzet katacaktır. En son olarak tuzunu da atıp ters düz yaparak pişirelim. Gerçekten şahane oldu. Denemelisiniz. Kahvaltıda patates kızartmasını sevmeyen yoktur sanırım. Biz de kahvaltı sofrasına yakıştığını düşündüğümüz için patates kızartmak istedik. Kızarttığımız patatesleri tabağa alarak güzel bir şekil elde etmek istedik. O yüzden bu şekilde düzenli koymaya çalıştık. Masada hem güzel dursun hem de görsel olarak göze hitap etmesini istediğimiz için. Ve daha sonra yanına e, yapmış olduğumuz domates kızartmalarını ekledik. Çünkü ikisinin yakıştığını düşünüyoruz. O yüzden siz de bu şekilde kahvaltı sofralarınızı renklendirebilirsiniz. Hem renk ve görüntü olarak gerçekten şık oldu. Sıradaki tarifimiz biberli, kaşarlı ekmek. Bu tarif de yine kahvaltıda farklılık isteyenler için gerçekten güzel bir lezzet olabilir. Öncelikle kırmızı ve yeşil biber kullandık. Bunları küçük küçük doğruyoruz. Doğradıktan sonra tavaya alıp kızartacağız. Biz bu tarifte tost ekmeği kullandık. Fakat evde bayatlamış ekmekleriniz varsa onları da bu şekilde yaparak değerlendirebilirsiniz. Tavamızı biraz yağladıktan sonra doğramış olduğumuz biberlerimizi ekliyoruz.
Kızaran biberlerimizi kabımıza alıyoruz. Üzerine bir tane yumurta, biraz kaşar rendesi, tuz ve baharatlarımızı ilave ediyoruz. Kimyon kullandık. Toz kırmızı biber ekledik. Baharatlarını siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Hangi baharatları seviyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. Ayrıca domateslerimiz vardı. Çeri domateslerimiz. Onları da çöp şişe dizdik. Bunu da fırına vereceğiz. Çıkınca zaten çok güzel oluyor. Biz burada dediğim gibi tost ekmeği kullandık. Fakat evde bayatlamış ekmekleriniz varsa onlarla da yapabilirsiniz. Hem ekmeği değerlendirmiş olursunuz. O şekilde de çok güzel olur. Üzerine yapmış olduğumuz harcımızı ilave ediyoruz ve daha sonra fırına atacağız. iki yüz derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Fırından çıktıktan sonra istediğimiz bir tabağa güzelce dizerek sunum yapabiliriz. Gerçekten şahane oldu. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. En son olarak yeşilliklerimiz vardı. Onları da değerlendirmek istedik. Tabağa alarak böyle güzel bir şekil vermeye çalıştık. Maydanoz ve roka kullandık biz burada. Daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Bizim elimizde roka ve maydanoz vardı. O yüzden biz roka ve maydanoz kullanmayı tercih ettik. Daha farklı bir sunum da yapabilirsiniz. Üzerine gün kurusu ilave ettik. Sunumu daha da güzelleştirmek istediğimiz için. Eğer elimizde ceviz varsa cevizle de süsleyebiliriz. Çünkü biz üzerine biraz da ceviz ekledik. O şekilde süslemeye çalıştık.
Hazırlamış olduğumuz kahvaltı sofrasını beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz.